Merhaba arkadaşlar. Bugün Growtopia oynuyoruz. Parolamı asla söylemem arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hmm. Yakında dostluk video, videoları çekeceğiz Brawl Stars. Neyse arkadaşlar. Yeni dünya yaptım bakın. Şahane değil mi? Arkadaşımdan yine bir dünyalarım. Dünya yaptık. Böyle candle'larımız birikmiş burada. Candle'lar ne yapıyorsunuz? Oyun oynuyor. Aa, paralar paralar gelsin paralar. Aa, paralar gelsin paralar. Paralar paralar gelsin paralar. Paralar paralar gelsin paralar. Ah. Paralar paralar gelsin paralar. Paralar paralar gelsin paralar. Hopala. Paralar paralar gelsin paralar. Paralar paralar gelsin paralar. Paralar paralar gelsin paralar. O paralar gelsin paralar.
Ne yapıyorsun? Oyun oynuyorsun. Ne oyunu oynuyorsun?
Arkadaşlar az önce bir ses olmuş olabilir. Şöyle şunları da yapalım. Vallahi bayağı çantam bu. Öyle. Şunlardan başlayalım. Uuu otuz geldi. Şanslıyım arkadaşlar. Baksanıza ne şanslı bir dünyam var. yedi yüz oldum bile. Vallahi bir günde bin olmak istemiyorum. Sonra, sonra kendime ayıp oluyor. Şaka şaka. Ayıp olmuyor, güzel oluyor. O lazer grid zamanı. Arkadaşlar bayağı bir channel birikmiş. Şu an biz D L durumu, D L alma durumundayız. D L'ye ihtiyacımız lazım. Alacağız çok zaman, yakın zaman sonra arkadaşlar. D L alacağız. Neden böyle bir görünüm var bilmiyorum. Böyle para istiyorum. Ya istemiyorum ya bu kadar. Channel, ben bu kadar zenginlikle ne yapacağım? Bu kadar zenginlikle ne yapacağım? Bu kadar zenginlik de olmaz yani. Ee, alın paralarımı.
Yani burada bile para para için candle var. Yani ben bu kadar.
So eat your salad.
Arkadaşlar yani bilemedim, bu hesabı size mi versem. Çok da güzel bir hesabı var, bayağı uğraştım. Ama belki veririm. O zaman bir like patlaması isterim. En az bir dört yüz bin like, dört yüz bin like karşısında birisi. En, en fazla bütün videolarıma dört yüz bin like gelirse en, fa en fazla bütün videolarımı atan kişiye hesabımı veririm.
Honey, I need to eat my salad. Here's your beer, guys.
Bunda var.
Too late, Jake. Your glass flew away.
Candle, candle içeren bir dünya. Ve bir sürü de elmas içeren bir dünyaya kavuşmak ister miydiniz arkadaşlar? İstemez miydiniz? Oo, burada da var.
This is awkward.
Arkadaşını da göreceksiniz arada, unutmayın.
This one's for you, Cat.
Kusura bakmayın, o da bu dünyada oynuyor.
This time, this plastic kitty cat is shatterproof.
Sonra köpek
Ha, şöyle şöyle. Oh valla para.
The elevator button, but I missed it.
Bir parayı bile hayır demem, bedava. Üç parayı bile.
Here's the real elevator. Great timing.
Bitti mi şimdi? Nasıl bitti? Fosil aşkı da. Ha, bitmiyor. Bu kadar hızlı da bitmez yani. En az bir bu kadar olurdu.
Snow angels are out. This summer, we are making popcorn angels.
Neden vuramıyorum? İnternet sorunu oluyor. Oh. Yani ilk başlarda biraz şanslıydım. Şimdiden sorun çıkmaya başladı. Oo, yine paralar. Böyle mi alacağız bu acaba bugün? Arkadaşlar artık böyle hiçbir yere harcamıyoruz. D L ihtiyacım var. Böyle bir şey dünya yapıp onları satacağız. D L, D L, D, D ararız. Şöyle şunları bir yapalım. Yani istemeden bu kadar para kazanıyorum. Gerçekten bu hesabı size mi versem yani? Bilemedim. Söz de veremem yani. Arkadaşıma şey olur. O kadar iyileşmiştim. Arkadaşım kızar arkadaş. Yani veremeyebilirim, vermeyeceğim galiba.
İki bine şu. Ortlukumuzu alalım. Aldık. Şimdi farma devam edelim. Vallahi Chandler dolmuş burası. Neden doluyorsun Chandler yani? Ayıp yani. Şaka şaka. Hiç ayıp değil. Çok güzel. Hep böyle olsun. Şimdi dolduralım.
Ben her yeri kapattım gitmesin diye.
Aa.
Çünkü artık kızdırıyor belki.
Arkadaşlar vallahi arkadaşım evde. Onunla bazen ilgileniyorum diye. Ne oluyor ne oluyor? Hayır, oyun bug'a girdi oyun. Oyun, oyun bug'a girdi ya. Evet. Böyle var. Kim ister böyle, böyle bir şey. Canavar kırmanız serbest değildir. Chandler kırarsınız, bana on beş V L verirsiniz. Bir Chandler on beş V L. Gerçekten arkadaşlar oyunda bir bunlar değerli bir Chandler'dan bir hem bu bir sürü malzemeden, bir sürü tohumdan yapılan bir var. Bir tanesinin kaç bayağı zaten bir V L falan, bir tane bir tanesi bir V L. Ne? Burada daha var mı? Ben bunları da alırım yani. Hadi arkadaşlar bunu da bir like atarsın. Bakın o kadar çalışmışım sizin için. Neler yapmışım. Videolar World almak için ne yapıyorum bakın arkadaş. Herhalde bir bunların sayesinde. Bunları yaptım diye like atarsın değil mi? Like atarsın. Ama bana değmemeye çalış. Oo, vallahi uçuyorum ben. Neden uçuyorum? Ya hep yirmi gelsin. Abi yine mi oluyor ya? Yine mi? Bugün kaç kaç tane alacağız merak ediyorum. Bugün kaç tane alacağız? Bugün kaç böyle alacağız merak ediyorum. Yani herhalde bir tane daha böyle alırız. Siz de bir like atarsınız.
Niye alalım? O kadar lazer bizim birikmiş. Arkadaşlar bugün bol bol farm var. Farm videosu. Aa,
Hiçbir yere gidemez ki bu köpek. Hiçbir yere gidemez.
aa. Hiç anlatamam bu kıza yine. Video çektiğime inanmıyorlar arkadaşlar.
Urgent call. This city needs a superhero.
Ya kıramadım onu. Ah be gittim.
Did someone run out of popcorn? I'll save the city. Popcorn Man will quickly fill empty boxes with fresh popcorn.
Ya da arkadaşlar. Hiç kimseye satmayacağım bu dünyayı.
Even more popcorn for everyone.
Bu dünyayı ben bayağı zor yaptım arkadaşımdan.
Wanna and enjoy the movie. Hey, Popcorn Man, you are blocking the screen.
Üzüldüm arkadaşlar. Fikrimi değiştirdim.
Ashley can eat more popcorn when she's on a treadmill.
Abi ya. <gasps> Tohum çıktı. Yok ya. Tohum çıktı.
Ashley tripped on her own calories.
Yani arkadaşlar ben ne kadar şanslıyım.
But even a fall won't stop her. Popcorn will lie down, right to the treadmill. Ashley, don't stop. You can do more.
Güzel bir sürü lazer birikmiş orada. Allah ne kadar fazla lazer birikmiş. Ay. Tamam.
Viewers,
Birazcık lazer biriktirmem.
pour oil in a pot and put in corn kernels. Turn on the stove. The pot with the lid. Now we just have to wait for the kernels to turn into popcorn.
Buradan hop yere Bırak
The popcorn is already done. Wow, it runs right out of the screen. Penny, hurry, catch it to the bucket. Great, here's my popcorn for an evening movie. Guys, let's play something. What about spin the bottle? Bruce has an idea. Let's spin a giant bottle of popcorn. The rules are very simple.
Kapat şurayı.
All the popcorn. That's a lot. No one can eat that much popcorn.
Köpek kaçmasın bak. Köpeği ben kilitledim de.
Kilitledin mi?
Buraya kilitledim ki.
Ceren'cim hadi yavrum. Bırak hayvancağızı.
Ay yavrum.
Bırak evladım. Bırak. Yazık hayvana yazık.
Sen şu o cinciri girdim. Havlayıp havlayıp yani o bir çiş şakası mı onun?
Nereye gidiyoruz anne? Eve mi?
Yavrum havlayıp duruyor.
Eve mi?
Zavallı baksana. Bu çırpınıyor. Ben geldim.
Bir sürü alacağım.
Gel gel civciv çiş şakaya gidiyorsun sen. Seni ben götürüyorum kızım. Hadi yallah.
Ee, bu şeyleri alacağız.
Hı?
Torbalarımız var.
Ya
Ya gitsin bu zavallı. Ay buralar ha. Ha, oo bunun mamaları ha oraya gitmiş. Ha tamam çok güzel. <laughs>
şu daha şöyle uzun şey rahat bir şey.
Sen
Ee, şey, Ozan bunlar var.
Sen gezecek mi?
Benim
Torbalarımız var.
Vay.
gezilecek o şimdi.
Hadi Ceren'cim, hadi hayatım.
Ben de şimdi arabayı alacağım bilmiyorum.
Ha, telefonunu alsana Arzu.
Neredesin peki?
Cero hadi.
Arabayı aldım.
Cero ne o?
Ayakkabılarını aldık. Hırkan var. Başka neyin vardı?
Ya onu anlamadım. Ne diyorsun sebep?
Ceren.
Çorabın, hırkan, elbisen.
Okan şeyi mi?
Ceren telefonun nerede?
Hı?
Nerede?
Arkadaşım tam iyi zamanda video çekiyor.
Nerede büyük telefonu?
Burada telefon var ya.
Yok bizim mi bu?
Derincim görüşürüz. Kendine iyi bak tatlım. Tamam mı? Oldu mu? Çok oynama bak, aşırı ekrana bakıyorsun sen de ha.
Kapalı desene.
Ne yapıyorsun?
Nereye gidiyorsun? Hayır hayır gitmesin oraya gitmesin. Yok yok. Artık sen nereye gidiyorsun?
Tamam değil mi? Sen bebek falan çıkarttın mı Ceren'cim? Çıkarmamış herhalde bebekleri.
Ne oluyor?
Bebekleri de geldi de. Çekimlerimizi alalım.
Ceren'cim gel gel sen boş ver onu.
Gel kızım gel.
Kızım gel boş ver boş ver. Allah'ım yok o kapanmıyor zaten gel.
Ne yapıyor?
Gel boş ver.
Ay çok
Ozan şunu alır mısın Ozan?
İşte onu böyle calm down edecek biraz.
Ya edecek.
Edecek tabii abi
Ozan.
Tabii, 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 tabii.
enerji. Ya dur ben yardım edeyim sana ya.
Yok yok Ozan alır Esra.
Versene bunları.
Yok yok al. Arabada verir.
Verelim.
Oradan
Ne arabada istiyorsun? Midem bulanıyor.
Hadi çocuklar. <laughs>
canım kardeşim benim, çok sağ ol.
Ay seni midem bulanıyor.
Görüşürüz.
Ya.
Olur tamam.
Tamam.
Lütfen bir görüşelim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Çok sağ ol, ayağına sağlık.
Hadi ben kaçayım.
Çok mersi. Görüşürüz o zaman. Bay bay, bay bay.
Ayağınıza sağlık.
Telefonunu aldım. Telefonu.
Cancım. Can.
Hadi Cancığım sayenizde çok oluyor.
Hadi atlatalım Can.
El birliğiyle.
Tamam mı?
El birliğiyle.
El birliğiyle.
Yenge çok sağ ol.
Ya artık yaz dönüşlerinde gelin yani. Çok
Tamam tamam. Ondan sonra sık yapacağız.
Teşekkür ederim.
Yazsın bile bırakmayalım bu ortalığı.
Sağ olun. Ben sizi çok merak ediyorum. Korkuyorum.
Sık bir parti, muhasebe parti.
Geliyorum.
Ne kadar yapacağız? Arkadaşlar on beş dakikamız olmuş bile.
Hadi iyi akşamlar.
Sizin bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.